Yeşilçam'ın unutulmaz filmlerine ev sahipliği yapan bu eşsiz güzergah Yeşilçam Yolu adıyla bisiklet ve doğa severleri bekliyor.
Birçok Yeşilçam filmi çekilmiş bu bölgemizde. Karapeçe, Büyük Yemin, Alageyik, Keloğlan bu bölgede çekilmiş. Onun için bu bölgeye doğa yürüyüş ve bisiklet yolu olarak Yeşilçam adını verdik. iki bin yirmi birden itibaren de kullanılıyor yol. otuz sekiz kilometreden oluşmaktadır. İki etabı bisiklet yollarıdır. Dört etap olarak yaptık. Bunun iki tanesi büyük etaptır. İki tanesi daha kısa etaptır. Gökdere'den başlayıp Hacı Sekiler, Akdamlar, Çakırlar ve Doyran mevkinde bitmektedir. E, güvenli bir bölgedir. Bunun yanında Q R koduyla da okutup yolu takip edebilirler. Yolda bir tane anıt ağacımız var. beş yüz yılın üzerinde bir kara ardıç dediğimiz. Kara ardıç daha yüksek yerlerde olmasına rağmen Bahtılı bölgesinde bulduk onu. Ölçümlerde anıt ağaç olduğu ortaya çıktı ve onu koruma altına aldık, tescil ettirdik. Orada kara ardıcı da görebilirler. Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan Yeşilçam Doğa Yürüyüş ve Bisiklet Yolu hem ulusal hem uluslararası anlamda boyamalar, işaretlemeler yapılmış, tabelalandırılmıştır. Tüm doğa severleri, spor severleri, gezginleri, misafirlerimizi buraya bekliyoruz.